Seçim çağrısı yapılacak.
AKParti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal seçimden birinci çıktıklarını ve milletin kendilerine verdiği sorumluluğu taşımaya devam edeceklerini söyledi. Mahir Ünal'a AK Parti'nin kırmızı çizgileri de soruldu. Cevabı Cumhurbaşkanımızla ilgili hiçbir şekilde bir meşruiyet tartışması oluşturulmasına izin vermeyiz oldu.
Her zaman söylediğimiz gibi hiçbir şekilde birilerinin bu seçimin sonuçlarını Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonucuymuş gibi değerlendirmesine izin vermeyiz. on Ağustos iki bin on dörtte yüzde elli iki oyla ilk kez seçilmiş Cumhurbaşkanı olan ve on üç yıldan beri de Türkiye'de Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonları, vizyonuna ve Türkiye'nin hedeflerine dönük büyük bir irade ortaya koymuş ve buna da sahip çıkmış Cumhurbaşkanımızla ilgili hiçbir şekilde bir meşruiyet tartışması oluşturulmasına izin vermeyiz. Yine aynı şekilde bu ülkede devleti ele geçirmek için harekete geçmiş ve devletin kendi iç yönetimi dışında abilerinden ve başka merkezlerden talimat alan yapıların etkin olmasına aynı şekilde tabii ki müsaade etmeyiz. E, nihayetinde Türkiye'de bir belirsizlik ortamının oluşmasına ve Türkiye'de bir kriz ortamının oluşmasına, ekonomik istikrarın e, bozulmasına izin vermeyiz.
Başbakan